Herkese selam millet. Ben Rekat'ın İkari. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün karşınızda bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Evet, mükemmel bir cümle. Size demiştim farklı konseptlerde video gelecek. Bugün Kagune tanıtacağım. Şöyle şuradan koşayım bir. Stage'ler burada. Eto takılı şu an. Birinci stage bu. Hatta renk siyah bendeki. Çok tatlı bir renk. Avatar tanıdık geldi mi? Meliodas. Benim Roblox'a geçer. E skill'i böyle ileriye doğru dikenler fırlatıyor. Eto'da. Tekrardan göstereyim böyle. Düz oto saldırı bu. Düz klik. Bloklaması şöyle. R yeteneği bu. İkinci yetenek special. Tak ileriye doğru atılıyor yanındaki şu saldırma şeyle vurduğunda. F yeteneği de şu. Attığınızda etrafa yuvarlak bir şekilde diken fırlatıyor. Ve bayağı vuruyor hasar olarak. Şöyle gördüğünüz üzere tek atıyorum ben zaten bunlara ben. 1002 seviyeyim, 1003 olmak üzereyim hatta. Ama görüntüsü çok hoş ya. Çok minik duruyor hem. Böyle fazla yerde kaplamıyor. Şu tarafa gideyim bir. Çünkü başka bir tane daha Kagune var. Takizawa, onu da tanıtacağım. Bu videoda gördüğünüz üzere Eto 250 milyon yen. Şu an. Ben çok eskiden almıştım. O zamanlar 10 milyon yendi. 2'yi açayım. 2 de buna dönüşüyor. Şöyle bir şey. Yüzü böyle surat. Bu E yeteneği. İleriye doğru diken atıyor ama bu bayağı ileriye atıyor bak. Ta şuradakine bile öldürdü ama o derece ileriye doğru bayağı uzağa gönderiyor. Düz klik şöyle hemen göstereyim tekrardan. Doğru bu. Tık tık böyle. Yanındaki kollarla vuruyor gene. Bloklaması şöyle göstereyim. Elleriyle kendini kaplıyor. R yeteneğini de göstereyim size. İleriye doğru bir sağ bir sol şekilde atılıyor.
Tekrardan E yeteneği falan. Aa boss doğmuş, boss doğmuş. Ben buna niye saldırdım? Şu unut benim varlığımı. Seni sonra keseceğim. Şimdi değil. Buradan saldırsam hasar yer mi? Yemiyormuş. Görüş alanında değilim ya. Şimdi sıra F yeteneğinde. F yeteneği zıplıyor. Yere doğru iniyor. Vuruyor. Değişik bir şeyler yapıyor. Tekrardan göstereyim. Ya mouse'u nereye tutsak oraya kadar gidiyor mu? İleriye tuttum. Yok, alakası yokmuş, tamam. C yeteneği de pasif. Böyle etrafında halka açıyor. Sana vurduklarında 3 defa o hasarı karşıya yansıtıyor. Yani hasar derken karşıya diken fırlatıyor. Dur tekrardan gelsin. Şunlar bana vursun göstereyim. Açtım. Saldırın bana. Heh. Bak gördüğünüz gibi bir tane vurdu, kendine diken fırladı otomatik. Pasif yetenek. İkincisi böyleydi. Şimdi sıra 3'te. Animedeki Eto'ya dönüşme vakti. Çok da hızlı bu arada. Bu var ya mükemmel hızlı. Ama işte bunda ileriye atılmak mesela. İki defa W'ye basınca ileri atılmıyor. Ama ondan daha iyi şeyler var. Mesela düz vuruş şöyle klik. Pençe sallıyor. Buradaki göz şeyi vardı. Bu. Ben şu an kendi özel sunucumdayım. Normal sunucularda biri var ya, onu seçtiğin an onun yerini gösteriyor size. Şu kırmızı yuvarlak şeklinde onun yeri gözüküyor. İstediğiniz gibi bulabiliyorsunuz öyle. Şimdi E yeteneğini göstereyim size. Bu da bunda shift lock işe yaramıyor. Shift lock'a basıyorsunuz ama gene aynı sağa sola falan dönüyor. E yeteneği böyle. Tık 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 ileriye doğru şey atıyor. Bunun hasarı pek fazla değil. Bu şekil. R yeteneği de ikincideki gibi ileriye doğru atılıyor. Ama bunda hem pençe vuruyor hem yanındaki kollarla vuruyor galiba. Aynen. Animasyon olarak. Şimdi F yeteneği full şekilde gözüküyor. Bak şu an F'ye basıyorum ama işlemiyor. Neden? Çünkü zıplayınca işliyor. Tak diye yere vuruyor. Hem yere vurup alan hasarı atıyor hem ileriye doğru da diken atıyor. Şöyle. Zıpladım, indim. Hem alan hasarı hem ileri diken. Bak şuradakini bile vurdu yani. Şimdi C yeteneği. Şu an şey gözüküyor. Bastığın an zıplıyor. Bayağı ileriye zıplıyor. Bunu böyle F ile kombolayabilirsiniz. Mükemmel bir şey. Tekrardan geldi mesela. Bastın C'ye hop. Adamlardan da kaçmadan mükemmel ya. Bunların üstüne düz bir şekilde yürüyorsun. Şuraya geçecek zaman R ile ileri atılıyorsun falan. Ya çok neyse düştüm. <laughs> Çok güzelmiş. Şöyle tekrardan atayım. Ve son olarak boss'u çağırma vakti. Bunun bir özelliği var. Özel bir özellik. İnternet de galiba. Heh. Böyle bir şey.
Düz yeteneği şöyle yine aynı kıskaçı sallıyor. Kendini koruması böyle. Şimdi E yeteneğini göstereyim de kimin üzerinde, şunun üzerinde. E'yi açtınız. Böyle pasif bir şey. Bak etrafa öyle 5 köşeye birden diken atıyor, bir şeyler yapıyor. Bunda da gene ileriye doğru dash atma yok. Zıplayınca otomatik kendi ileri atılıyor. Yani yönü ne tarafta olsa o tarafa doğru atılıyor. Tekrardan göstereyim şöyle. R yeteneği gene aynı. İleri doğru atılıyor. Duvar var diye atılamadı. Şunu da göstereyim. F yeteneği de düz yere vuruyor. Tam gözükmedi. Bak şurada bir bar doldu. Bu ne acaba? C yeteneğinin şeyi gelmek üzere. Şöyle göstereyim. Şöyle yere vuruyor. Bu normalde milleti geri attırıyor. Böyle knockback'i var. Mesela buna bastığınız an geri gidiyor. Ama işte bunlar tek yediği için olmuyor. Şimdi ben bir hasar yiyeyim biraz. Göstereceğim size o şeyi, pasifi. C'nin. Çünkü C'ye şu an düz bastığınızda hiçbir şey olmuyor bak. Bana biraz saldırsın. Heh, alttaki bar doldu. Şimdi C'si bu. Bildiğin ulti attı. O neydi öyle ya? Bir daha göstereyim. Bir daha bir daha. Vur bana. Dolsun. Minimum 3 veya 4 vuruşta doluyor normal insanlardan. Bir de bu ne kadar mesafeye vurduğunu bilmiyorum bu arada. Dur doldurayım bir daha. Açık bir alana gideyim. Vur bana. Düşük seviye Auguri üyesi seni. Ya aynen burada hasara göre değişiyormuş mesela. Bak bayağı bir vurdu. Anca doldu. Şu karşıya doğru atayım. R'ye bastım yanlışlıkla, bir dakika. Bastım C'ye. Bayağı bir ileri atıyor. Şuraya kadar gitti, daha ilerisini bilmiyorum da. Şuraya kadar gitti yani. Bayağı bayağı uzak. Normalde o kadar uzağa skill atmak zor. Her yiğidin harcı değil. Bu böyleydi. Eto böyle. Şimdi sıra geldi Takizawa'ya. Onu da şuradan değiştiriyoruz hemen. Depolama buradan tak değişime bastınız, artık şu an Takizawa'ya. Takizawa'nın birinci hali. Düz klik böyle, bunun düz kliği çok hızlı. Böyle tak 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 geçiriyor. Şu animasyon yüklenmiyor hatta. Hafif ping var. Tabii gördüğünüz gibi 280, hatta 1100'e çıktı bak. Ping girdi az önce. Heh, yoksa bakın ha, elim. Tak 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 indiriyor. Şey böyle savunması. Savunmaya basınca. E yeteneği ileriye doğru atılıyor. Şunu da göstereyim. Onu tutuyor, geri fırlatıyor. Gösteremedim ki bak gene bug'a girdi.
Heh, tuttu geri fırlattı. Ha, bunun üstüne göstereyim abi. R yeteneği ileriye doğru diken atıyor. Tam gözükmedi, bir daha atayım. Heh, böyle ileriye doğru diken atıyor. F yeteneği de bir tane büyük koca bir diken atıyor. O değince patlıyor. Öyle bir hasar vuruyor. Alan hasarı gibi bir şey. C yeteneği de zıplayıp yere birkaç tane diken fırlatıyor. Kaç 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 kaç, tuttu oldu beni. Bu arada size nasıl kolay RC kasacağınızı, yan kasacağınızı veya seviye kasacağınızı hepsini. Ya ben nasıl kastıysam onun taktiğini öğreteceğim size. Ya mesela şunu nasıl kolay kesebilirsiniz buglayıp onu göstereceğim yine. Öyle anlatabilirim. İyi. De bundan bir kaçayım ben ya. Bırakmayacak peşimi. Tamam, bırakır şimdi. Ya bırakmıştır. Şimdi birin özellikleri bitti. Sıra 2'de. 2'ye geçince böyle ekranda bir şeyler çıkıyor. Kafayı yiyor çar. Görüntü olarak böyle düz kliği şöyle şu şekil. Savunması böyle gene. Düz saldırayım. Bu şekil vuruyor. Çılgın ısırık açıldı. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. O kadar öğrenmedim daha çarı. Şimdi E yeteneğinde sıra. E yeteneği şöyle. İleri atılıyor. Bu şekilde o birincinin E'si gibi düşünün. İleri atıp geri fırlatıyor normalde. O da ben şu boss'ta değil de öteki boss'ta göstereyim. Size yanlışlıkla R'yi de gösterdim ileri atılacağım diye. Burada da Eto var da benim seviyem bunu kesmeye yetmiyor. Daha seviye kasacağız. Başka Kaguneler, Kaguyalar, ne var hepsini göstereceğiz. Tek tek. Touka var ileride. Şu Touka'yı üzerinde göstereyim. E'si şu şekil. Tutuyor, hop ileri fırlatıyor. R'si tutup yere vuruyor. F'si böyle koşuyor beyaz bir alanın içinde rakibe tarayarak vuruyor. Yani en iyi öyle anlatılır. Bakın tık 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 diken fırlatıyor. C'si bir tane koca bir diken atıyor şöyle. E'ye bastığınızda da o dikene fırlatıyor çarı tutup. Mesela tutup ileri fırlatıyor diye. C'ye basıp atın mesela dikeni. Sonra E'ye basın. Olmadı bak, baklandı bak. Bosslar keserken baklanabiliyor. Heh, ileriye fırlattı gördüğünüz gibi. Ya şunu bir keseyim ben bari. Buna yetenekleri bu şey. Şöyle kombolayabilirsiniz. Ben bunu böyle kombolayarak kesiyordum hep.
Öldü. Şimdi yiyeyim. <laughs> Ben en çok bu Takizawa'nın bu şeyini, bu versiyonunu kullanarak level kastım. Çünkü 1000 seviyeye kastım için üçüncüsünü kullanamıyordum. Sıra üçüncüsünü göstermekte. Üçüncüsü bu şekil bir şey. Bu çok bu arada koşusu hızlı, üstüne bir de değiş var. Hem dash var hem koşusu da hızlı. İstediğiniz gibi gidebilirsiniz. Şimdi Eto'o'nun üzerinde göstereyim. Hasar veremesem de en azından yetenekler işliyor. E yeteneği gene aynı. Tutup fırlatıyor ileriye karşı. R yeteneği tutup yere çalıyor. İkinciyle aynı. Ya bu seri bir farklılık var. Şey o da. Yukarı bakıp yukarı doğru atıp baktığınızda yukarı zıplatıyor sizi. Diğerlerinde yok mesela bu özellik. İleri bastın. Hem E hem R bastınız, zıplıyorsunuz böyle. Mesela şunun üzerine çıkayım şöyle. Gördüğünüz üzere böyle rakiplerden kaçarken falan çıkabilirsiniz bu şekil. Şimdi F yeteneği bunda şöyle. Zıplıyor havaya, yere doğru birkaç tane diken fırlatıyor. Yani gördüğün havada baklandı zaten, internet tam çekmediğinde ping var. 500 ping'e çıkmış. 1000'e 2000'e çıktı hatta. Hem video kaydında falan ya. Zorluyor biraz. C'de keskin nişancı gibi bir şey. Baktığınız yöne diken fırlatıyor. Bayağı uzağa gönderiyor. Havaya attım, bayağı uzağa gönderiyor dikeni. Mouse nereye dönükse şöyle. Yok, mouse değil, char nereye dönükseymiş. Peki. Atamıyorum. Bozuldu. Yani mesela şöyle döndüm. Şuraya baktım. Gördüğünüz üzere dümdüz. Takizawa da bu şekil. Şimdi sıra nasıl kolay seviye kasarsınız, RC kasarsınız, onları göstereceğim. Bu çarı ben nasıl bugladım? Şöyle bugladım. Şimdi 2'ye dönüşeyim. Bir kendime şey, yok 2'de değil pardon 1. 1'e dönüşeyim. Bunu bir kendime çekeyim, bana doğru gelsin. Şimdi ışığa bayılıyorum ya, şöyle dönünce daire çiziyor. Gel oğlum. Şura bu konteyner bug'lı. Şimdi bu gelecek, bu konteynerin buraya takılacak. Takıldı. Şu an nerede? Ha, gördüğünüz sağda şurada duruyor. Ben buna böyle R atarak, F atarak duvar içinden hasar atıyorum. Şu alttan XP'nin artışını da görebilirsiniz. Bak, buradaki XP geliyor. İşte öldürünce de geliyor. Bu şekilde böyle buglayarak hasar atabilirsiniz buna. Çünkü kaça kaça uğraşmanıza gerek yok. Açın televizyondan videoyu. Buradan tek tek vura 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 kesersiniz. Bu C de burada değil de C ileride işe yarıyor mesela. Dur onu da gösteririm. Bu burada çıktı. <laughs> Kaçayım da ben.
Ya internete ya. Heh, kaçtım. Ha, aşağı düştü. Aynı şeyi şurada da buglayabilirsiniz. Mesela şurada doğdu veya şurada doğdu. Mesela bunun doğduğu yerde doğuyor veya şu tam ortada doğuyor. Buradan çektiniz ya, burada buglanıyor. Şurada durup aynen az önceki gibi R falan atabilirsiniz. E'dir, R'dir, C'dir onları. Bunu kesme yöntemi kolay zaten. Bunu Allah ne verse dalın. Pek hasar yok. Ben 3'te değil 2 ile dalma taraftarıyım. Çünkü 3'ün şu an pek bir hasar yok bende. Çünkü bunları kesmek bayağı bir XP'dir, RC'dir veya Reputation'dır. Yani saygınlık şu demek 1 milyon 442 bin. Onu 1 milyon yaptığınızda rankınız SSS oluyor zaten. Şu an benim rankım derecelendirildi yazıyor SSS şeklinde. <clears throat> Öyle. Şimdi videodayım, nasıl dalacağımı unuttum. Benim karıştı. Heh, kestim. Yani kestim. Şu RC bunu kestiğinizde 50 bin artıyor. O 750'lik boss'u kestiğinizde burası 125 bin artıyor. İkisini bir kese kese böyle yükseltebilirsiniz. Ben bu Takizawa'yı aldığımda bir gün içinde, ya bir gün içinde dediğim yani 8 saat aralıksız oynayın, böyle bir 14-15 milyona çıkarırsınız. Ben 2 günde kastım. 2 gün boyunca 4 saat 4 saat falan oynadım toplam. 16 milyona çıktı. Yen de 76 bin. Bu şekilde yen de kasabilirsiniz. Sanırım buydu ya. Öteki veya bu hangisi bilmiyorum. Biri 500 bin yen veriyor. Şuydu galiba 500 bin yen veren. Bunu kestiğinizde 500 bin yen geliyor. O şekilde kasarsınız ve Reputation çok zor. Bunu kestiğinizde 5000 geliyor. Ötekini kestiğinizde 2500 geliyor. Yani 1 milyon 445 bin kasana kadar ben kaç kere kestim bunları. Bayağı uğraştırdı. Bayağı bayağı çok uğraştırdı. Bu şekil. Bu arada Seishin'in de bir tane hesap açtık. Onda da Kaneki var. Kaneki'nin tüm stage'leri açık ama leveli az olduğu için yeni açıldı. Hasarı yok, şey yok. Şimdi o hesaba girip gireceğim. O Kaneki'yi de bir tanıtayım, göstereyim. Videoyu durdurayım. O hesaba geçtiğimde gelirim. Evet, geldim arkadaşlar. Seishin'in hesabındayım. Şu maskeyi çıkarım, Seishin diyor ki. Bu hesabı yeni açtık, o yüzden böyle. Çünkü kendi öbür hesabını kaybetti. Şifresini hala hatırlamıyor. Onu bulduğumuzda. Kaneki'nin ilk versiyonu bu. Stage 1.
Yetenek skill'leri bu şekilde. E'si tak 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 vuruyor. F'si ileri attırıyor. R'si de ileri attırıyor. İkincisinde bu kol 4 tane oluyor. Stage 2'de. Bir tane çekerse bugün. Heh. E'si bu sefer ileri atılıyor. R'si bir şeyler yapıyor. F'si zıplayıp vuruyor. R'sini anlayamadım. Ha, dönüp vuruyor, gene karşıya doğru ittiriyordur rakibi büyük ihtimal. F'si de zıplayıp yere vuruyor. Çok iyi. Üçü şu şekil. Örümcek gibi. E'si ne? E'si ileri doğru vuruyor herhalde. Ne yapıyor? Animasyon yüklenmiyor tam. Anlayamadım. R'si ileri doğru atıldı. Bakayım tekrardan. Animasyon yüklenmiyor ya. Heh. Bu şekilde ileri doğru atılıyor. F'si zıplayıp ileri doğru atılarak yere vuruyor. Tek tek tek. Tak tak tak. 3 tane vuruyor. Şimdi stage 4. Burada kafa gidiyor bir tık. Psikoloji bozuldu. Ve buraya C yeteneği eklendi. Special. Şimdi bunun E'si bu şekil. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Dur şu buna karşı kullanayım bir. Tek attı. Kagune 78 vermiş çünkü hiçbir şey <laughs> vermemiş. Sadece Kagune 78 Speed 3 başta böyle bir şey yapmış. R yeteneği yine ileri doğru atıldı. Yani yere vurarak mı ileri atılıyor bakayım? Aynen ama az vurdu. Pek vurmadı. E daha çok vuruyor. E'nin hasarı iyiymiş. F ne işe yarıyor? Anlayamadım. F'ye bastım, bir şeyler oldu da. Ha, Special 3 diyor. He, hızlı koşuyor sanırım diyeceğim de yok. Bastım F'ye. O ne yaptı lan? <laughs> Böyle bir şey yapıyormuş. Bakayım düz vuruş muydu o? Yok. Düz vuruş başka. F'ye basınca yaptı onu. Tutuyor, kaldırıyor, ileri atıyor. Bir şeyler yaptı. Dur bakayım, bir daha bakacağım. Doğsun tekrardan. Heh. Bastım F'ye. Kaldırıyor, ileri atıyor. Dur. Kestim. C yeteneği de kuyruğu ikiye ayırdı şimdi. Özellikler tekrar diyor. Ama çar yavaşladı bayağı. Çünkü o önceki formundayken kafayı yediği haliydi. O yüzden daha hızlı koşuyordu normale göre.
E yeteneğini göstereceğim. E yeteneği böyle ileriye doğru saldırıyor. R yeteneği de aynı şekil yere vuruyor böyle yere iki şeyle birden vurarak atılıyor ileriye doğru. Bayağı bir ileri gidiyor la. Nasıl gittim az önce o kadar? Garip. F'si ne? F'si patladı matladı bir şeyler yaptı. Dur bakayım. Havaya kaldırdı da. Yani internet çekmiyor ki. R'si buglanıyor bazen çok ileriye gidiyor. Anlayamadım. Gelme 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 gelme. Neyse öleceğim büyük ihtimal aynen. Yapacak bir şey yok. Well. Neyse dur. Şimdi sıra stage 5'te mi? Dur bakayım. Aynen. 5. 5'te iki kuyruk birden çıktı. Bunun güzel avantajı şu. Hemen göstereyim. Abi çok uzağa vuruyor çar. Bir de bayağı seri vuruyor. Yani yavaş da vurmuyor. Ve bu şekilde tak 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 düz vurarak diyeyim. Mesela rakip sizi görmüyor ya. Daha hani görüş alanına girmiyorsunuz bunların. Mesela bir özel server aldınız 50 Robux'a. Yeni başlayacaksınız ve kanekiniz var ve Stage 5'i açtınız. Geliyorsun abi şuraya. Şöyle tak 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 bu mesafeden vurduğunuzda hem sizi görmüyor. Saldıramaz o yüzden. Bu mesafeden böyle vura vura hop kestiniz. Ve bunu yiyin. Bu şekilde. Şimdi yeteneklerini göstereyim. E yeteneği ileri atıldı gene. R yeteneği havaya kaldırıyor vurup. Bak mesela kombalayabilirsiniz şu şekilde. Şöyle göstereyim. R'ye bastınız kalktı havaya sonra yok kombalanmıyormuş aslında. Pek. Ama R iyiymiş. Havaya kaldırıyor. F de yere vurdu. Şunun üzerine göstereyim. O öldürür beni şimdi. Doğarsa. Tek attı. F de yere vuruyor aynı şekilde ve bunun special vakti. En sevdiğim bu bu arada. Bunu specialini açtınız ya tamam. E yeteneği şöyle. Hemen göstereyim. İleri atılıyor. Her zamanki gibi. Yani ah, MS çıkmasa tekrardan E'ye attık. R'ye attık. Tak tak. Böyle ileri attı onu. En iyisi F. Işınlanarak vuruyor rakibe.
Bu şekil oyuna yeni başlasanız bile bunlardan hasar yemeden kesebilirsiniz. Bak, atıldım ileri, R'ye bastım. Buna F'ye bastım. Ama işte internetinizin iyi olması lazım. Benimki gibi kötü olmaması lazım. Bak gördüğünüz üzere ışınlanarak ışınlanarak. Ya ben öldüm kesin. Kesin öldüm. İnternet gitti çünkü. Of of. Biz ne yapacağız bu internette ya? MS kaç? 4000. 400. Daha da arttı. Artacak büyük ihtimal. Ben MS düzelince geri gelip hemen durdurayım videoyu. Tekrardan geldim arkadaşlar. Tekrardan server'a çıkır yaptım. Çünkü oyun dondu orada. 100 ping'e geri düştü. Tekrardan göstereyim. E'si ileri atılıyor. R'si bu şekil vuruyor. F'si de ışınlanarak vuruyor. Çok, çok OP ya abi. Hani Takizawa ile Eto'yu o kadar kasmış olmasam yanına bir de Kaneki alırdım, hani o derece hoşuma gitti. Abi ilk seviyelerde kasılması çok kolay bunlar. Hasar yemiyorsun ya. Şunun güzelliğine bak. Onların bloklamalarını göstermedim abi. Düz vuruşu şu şekil bunun. Bloklaması da bu. Kapanıyor. Örümcek işte klasik. Ve bunun stage 6'sı var. Saf örümcek. Böyle örümceğe dönüşüyorsunuz. Korunması bu şekil. Kendini kapatıyor. Bunun E'si ileri atılma. R'si böyle vuruyor. F'si zıplayıp vuruyor. Yani bununla da hasar yiyip yememeniz size kalmış. Çünkü çok zor gene de bunu kullanması. Ama yine hasar yemiyor. Evet yedi. İki vuruş oldu. Niye? Çünkü dayanıklılık sıfır. <laughs> O yüzden 6'yı pek tercih etmem. Yani normalde de tercih etmem ama bu çok daha iyi ve güzel. Bununla şey sıkıntınız da yok. Hareket hızı. Işınlana ışınlana gidiyorsunuz zaten abi. Hareket hızını ne yapacaksınız daha? Oğlum F. Işınlana ışınlana vuruyor ya. Mükemmel bir şeysin sen. Aa vurdu. Bir bina içi olunca baklıyor. Ben nereye geldim ben? Heh, kestim. Zaten başta level kasma çok kolay. Ben biraz daha Kagune'ye veririm. Kagune'yi bir 100 yapacağız. Hatta 200 yapıp ondan sonra dayanıklı 200 yapacağız ve sıra sıra. Dayanıklığından Kagune'ye eşit gitmeli bana göre. Benim fikrim. 1000'e kadar ben 1100 yaptım benim hesapta dayanıklılığı. Ondan sonra saldım. Full Kagune basıyorum şu an. 1700'e yaklaştı Kagune.
Bu şekil. Bu arada diğer bölümde başka bir Kagune ile karşınıza gelmeye çalışacağım. Üstüne bir de oyunun kodlarını göstereceğim. Yani mesela hani bu seviyede nasıl 21 milyon yen ve 8,5 milyon RC kastık. Kodlarla, oyunun kodları var. Kodları yazıyorsunuz. O şekilde yani. Ve bu videomuzun sonuna gelin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.